Uçakta her şey normaldi. Ta ki bir kabin memuru küçük bir hata yapana kadar. Genç hostes kahveyi karıştırmak için topuklu ayakkabısını kullandı. Kimse fark etmedi sanıyordu. Ama uçaktaki tek yolcu ülkenin prensesiydi. Kahveyi elinin tersiyle devirince sıcak içecek hostesin elini yaktı. Ama o susmak zorundaydı. Çünkü karşısındaki kişi sıradan biri değil, uçağın tamamını satın alan bir kraliyetin üyesiydi. Birkaç dakika sonra yeni bir kahve getirdi. Bu kez prensesin gözü hostesin parmağındaki yüzüğe takıldı. Aynı kendi yüzüğüydü. "Böyle pahalı bir yüzük senin gibi biri için fazla," dedi prenses. Yüzüğü çıkarttırdı ve yere atıp ayağıyla ezdi. Herkesin önünde küçük düşürülen hostes ağlamadı ama kalbinde intikam alevlendi. Öğle yemeğini hazırlarken prensesin karidese alerjisi olduğunu hatırladı ve o fırsatı değerlendirdi. Ona karidesli noodle servis etti. Dakikalar içinde prensesin yüzü kızardı, nefes alışverişi değişti. Gözleri yaşardı, uçak acil iniş yaptı. Hostes içten içe rahatladı. Ta ki haberi görene kadar prenses hayatını kaybetti. Zehirlenme şüphesi araştırılıyor.